Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun portal hakkında konuşacağız. Şimdi ben video atmıştım bir tane, onu sildim. Çok fazla dislike falan geldi. Bazıları diyorsunuz ki I am Toriye benim. Bu ben değilim. Benim kendi kanalım var. Bakın girelim. Yani burada konuşan da ben değilim. Şu an sesimi duyuyorsunuz. Bir dakika. Yani adam burada duyurmuş. Bak.
Oyun portalı ekledik. Ekibimizle bir süre ortalıkta gözükmeyeceğiz.
Bakın benim sesi duyuyor musunuz? Benim sesim böyle mi?
Tabii bizim yerimiz yurdumuz belli olmaz.
Bak duyun.
Her yerden çıkabiliriz, o yüzden IP adresimiz her dakika her saniye değişiyor.
Dinleyin.
O yüzden bizi bulmamız pek mümkün olmayabilir. O yüzden yani bazı arkadaşlar diyor ki ne bileyim yarın gelebilir kanal kendine ya da gelmeyebilir. Hepsi benim elimde kardeşim. Bunlar hepsi benim elimde. Ben istemediğim zaman sonra hiç kimse o kanalı geri götüremez. Google değil, Google'un babası gelsin, onu geri götüremez kardeşim.
Bakın ben değilim şu an konuşan.
O yüzden kanal bir şey yapabiliyorlarsa da böyle bir baba yiğit varsa yapsınlar.
Konuşuyor videoda.
Ne olursa olsun. Ama ben şunu söylüyorum. Abuk sabuk yorumlar yazmayın. Siz yapabilseydiniz eğer, siz de kendinize gurur duyuyordunuz şu an. Benim elimde böyle bir servis var. Benim elimde derin internet var.
Bakın duyuyorsunuz şu an kendiniz itiraf ediyorlar.
Ben istediğim zaman her şeyi yapabilirim. Benim YouTube umurumda bile değil. Bu kanalda zaten aracı olarak kurdum. Ve burada kendi videolarımızı gerektiği zaman veriyoruz, insanları haberdar ediyoruz. İsterseniz dislike değil, mislike yapın. Benim umurumda değil zaten. Ben isterseniz şu an kanalı siler, hiçbir şeyden haberdar etmiyorum sizi ama yine de size yazık yani. Ben oyun portalda bir sorunum yok zaten. Sadece bir başka bir kanalda olabilirdi. Başka bir kanalda olabilirdi. Benim zaten değil oyun kanalı, müzik kanalı olsun fark etmez. Bir kanala eklemek zorundaydık. Oyun portalı rastımıza geldi. Onu ekledik. Rast gelsin o zaman bize. Herkes ayağını denk alsın artık. Bundan sonra birçok kanalda zaten ekleyeceğiz.
Bok eklersin.
Bu ilkti. Daha doğrusu ilk değil. Bundan önce de yaptık ama büyük çapta operasyon yapmadık. Bu YouTube üzerinde yaptığımız ilk <clears throat> Eklenmeydi. Yaptık, iyi de oldu zaten. Bizim iznimiz olmadan bunu hiç kimse, yine söylüyorum, geri alamaz. Hiçbir zaman istediğiniz yere tıklayın, istediğiniz kampanya oluşturun. Bu kanalı benim iznim olmadan, benim ve benim ekibimin izni olmadan hiç kimse geri alamaz arkadaşlar. Nokta nokta nokta. Ben şunu söylüyorum. Benim oraya ihtiyacım yok. Benim ekibim de bazı şeyler oluşturduğu için bu kanala eklemek zorunda kaldık. Bu kanal değil, başka kanalda eklemek iyi olurdu ama neyse. Ne abi? Tamam. Nerede? Bir dakika. Nerede abi?
Gördüğünüz gibi. Zaten buradan sonrasına bakmayın. Bağırıyorlar bak.
Tamam abi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an gitmek zorundayım. Galiba. Gitmek daha iyisi.
Emre. Evet. İşte gördünüz. Ama bir sevindirecek haberim var. Bakın Selim abi kanalı tekrar kendine getirdi. Zaten burada görüyorsunuzdur. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bakın. Kanal hakkında olduğun anı gerekli işlemler gerçekleştiriyor. Kanalımız yakında faaliyete geçecek. Bomba gibi devam edeceğiz. Eski videolar inceledikten sonra. Yani burada demek istiyor ki Selim abi. Yani YouTube o videolara bakacak, inceleyecek bir şey içeriyor mu diye. Psikoloji falan bir şey içeriyor mu diye. Sonra kanala geri yükleyecek o videoları. Bakın kanalı açmış Selim abi. Birkaç güne falan da videolar atacak. Şurada. Çünkü yanlış. Bir dakika. Şurada. Bakın 400.000 abone falan hepsi yerinde. Sadece videolar yok. Videolar YouTube inceledikten sonra yine şey yapacak. Geri koyacak kanala. Tamam, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.